Neredeyiz biz böyle ya? Bebek Sonic! Bebek Sonic uyan! Neredeyiz baksana.
Ne Enes amca? Bu ne ya?
Bilmiyorum, bir yere geldik. Asansör bizi bir yere indirdi. Bizim burada ne işimiz var?
Bilmiyorum. Nasıl geldik onu bile bilmiyorum.
Peki burada ne yapacağız? Burası neresi böyle? Umarım korkutucu bir yer değildir.
Umarım değildi. Galiba burada bir parkur var.
Evet, bir parkur bu. Ben de geliyorum arkandan, bekle beni. Ya ne yapıyorsun?
<laughs> Şaka yapıyorum.
Hiç komik değilsin. Bakalım şöyle koşalım. Ya bak Bebek Sonic çok fazla oluyorsun he.
Ne yapacaksın çok fazla oluyorsam? Hadi yapsana bir şeyler.
Geliyorum yanına. Şimdi ben de seni aşağıya atacağım.
Gelsene gel gel. Al sana.
Yo! Sen çok fazla oldun Bebek Sonic. Sen kaşındın. Arkadaşlar ben şimdi ona gününü göstereceğim, merak etmeyin. Ama şimdi kendimi kaybetmiş gibi yapmalıyım. Bebek Sonic de sandıktaki eşyayı alsın. Bakalım neymiş.
Enes amca buydum, gel gel. Geçelim buraya.
Tamam hadi geçelim. Bir daha bana vurma.
Şaka yapıyorum ya, Allah Allah. Çok komik oluyor sana vurmak. İşte kapı açıldı.
Evet kapı açıldı. Çok karanlık burası.
Korkutucu bir yer. Enes amca ben korkuyorum.
Ben de korkuyorum. Acaba ne yapsak ya?
Sen önden git.
Tamam ben gel diyene kadar gelme.
Tamam, bir şey olursa söyle bana.
Tamam söyleyeceğim. Arkadaşlar şimdi burada Bebek Sonic'i korkutacağım işte. O bitti. Bana böyle davranmayacaktı. İlk dönüşeceğim karakter ise Mommy Long Legs. Şu an Mommy Long Legs'im ve Bebek Sonic'i korkutmaya gidiyorum. Bakın koştuğumda böyle koşuyorum. Saldırdığımda böyle saldırıyorum.
Enes amca geleyim mi?
Aa! Bebek Sonic yardım et. Kesin arkadaşlar şimdi inanıp gelecek. Geliyor. <laughs>
Aa, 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 ne oluyor? İmdat! Yardım et Enes amca, neredesin? İmdat!
Nasıl kaçıyor? Çok komik değil mi arkadaşlar? Kaçışa bakın şunun.
İmdat! İmdat! Yardım edin! Mumin Ahmet arkamda! Mumin Ahmet!
<laughs> Nasıl korkuyor arkadaşlar? Şunu korkmaya bakın. Şimdi gidiyorum yana doğru.
Aa, geliyor geliyor! Git buradan git! İmdat!
Şimdi kendime dönüştüm arkadaşlar. Bebek Sonic neredesin? Bebek Sonic.
Enes amca!
Buradayım, burada ne oluyor?
Bir Mumin Ahmet kovaladı beni. Sen neredeydin?
Beni de kovaladı. Buraya saklandım. Sen de bu tarafta mıydın?
Evet, çok korktum.
Ben de çok korktum. Burada ne var böyle? Olamaz. Bir sürü oyuncak var. Hepsi de cansız.
Evet, bu ne böyle Ya?
Bilmiyorum. Burada ne arıyoruz acaba? Şurada bir tane ok işareti var.
Galiba o tarafa gitmemizi istiyor.
Tamam, o tarafa doğru gidelim. O tarafta şu taraf oluyor.
Evet Enes amca, sen gelme, sen noobsun noob. Ben proyum.
Bebek Sonic, ben de proyum. Bir tek sen pro değilsin. Burada ne var acaba? Etrafa bakalım biraz.
Bence bu yalayda bir şeyler olmalı. Ya da en üst katta bir tane sandık.
Buldum. Burada bir tane giriş var. Ama sığamıyorum, geçemiyorum.
Ben de dedim olmuyor ya, nasıl yapacağım?
Bilmiyorum. Burası için demek ki bir kazma lazım. Kazman var mı?
Hayır yok. Senin de mi yok?
Benim de yok. Evet. O zaman kazma aramamız gerek. Sen bir tarafa git, ben bir tarafa.
Tamam, sandık arıyoruz değil mi?
Galiba sandık arıyoruz. Kazma başka neyin içinde olabilir ki? Etrafa bakalım. Arkadaşlar ben şimdi yine Bebek Sonic'i trolleyeceğim. Bakın çaktırmayın sakın. Yorumlarda da yazmayın. Yorumlarda ne yazın biliyor musunuz arkadaşlar? Poppy Playtime karakterlerinin en çok hangisini seviyorsunuz? Favori olan hangisi? Yazın bakalım. Bir de like atın. Bakın geliyor geliyor. İkinci troll geliyor. Sıradaki karakterimiz Hamur Adam. Doughman mi ne? Onun gibi bir şey olması gerek. Siz yorumlarda beni düzeltin. Aha buradayım. Bebek Sonic de burada. Bebek Sonic beni görmedi. Arkadaşlar bakması için yanına gideceğim. Şöyle geçeyim bakayım.
Aa, bu ne ya? İmdat, sen neysin ya böyle? Çok tatlı bir şeysin. Hamur adam sanki bu. Ana, ne kadar tatlı.
<laughs> Kendimi sevdirdim arkadaşlar Bebek Sonic'e. Bana vurdu. Al sana. Sen bana nasılsın?
Aa, imdat! Hamur adam bana vuruyor, saldırıyor. Ne oluyor ya? Yine bir şeyler bana saldırıyor. İmdat! Aa, imdat! Enes amca! Yardım et! <laughs>
Altına yaptı, altına. <laughs>
Enes amca! Yardım et! Eyvah, sandık var şurada.
Ben buradan çıkayım. Ondan önce yetişebilirsem oraya daha korkutucu şeyler yapabilirim.
Enes amca, hamur adam burada. Aa, aa, git buradan.
<laughs> Sandığı koruyormuş gibi yapsam mı ya? Yok yok. Bu sefer de çok abartı olur. Daha diğerlerine de troll yapacağım. Diğer karakterlerimiz de var.
Git buradan. Ben seni sevmedim. Kötü hamur adam. Sen çok kötüsün. Bana vurdun. Gel buraya, seni döveceğim.
<laughs> Hem kaçıyor hem vuruyor ya.
Daha bir şey söyleyeceğim abi. Anlaşma yapalım. Ben buradan kurtulayım. Sonrasında tekrar ne istiyorsan yapayım.
Yalan atıyor arkadaşlar tabii. Buradan kurtulursa benim zaten bir anlamım kalmaz. <laughs> Gelsin buraya, kovalayayım onu.
Vurdu kazmayı. Kaç kaç kaç. Geliyor. Eyvah. Enes amca. Enes amca. Çabuk ortaya çık. Neredesin?
Geliyorum. Neredesin?
Eyvah. Çabuk kıy kıy kıy. Doğu, yanımda hamur adam var. Yardım et.
Olamaz arkadaşlar, deliğe düştüm. Durun durun, çaktırmadan kaybolmuşum gibi yapayım. Kendime dönüştüm şimdi arkadaşlar. Bebek Sonic'in yanına koşuyorum. Bebek Sonic yardım et, ben kaldım.
Enes amca çabuk. Hamur adam orada mı?
Evet evet, şu tarafa doğru kaçtı. O nasıl seni kovaladı ya? Ben korkudan çıkamadım.
Ya sen de var ya, beni şarttın hemen.
Ne yapayım kardeşim? Zaten çok korkunçtu. Görmedin mi? Hamurdan bir şey.
Bu nesi ne böyle?
Aa! Yeter bebek Sonic ya. Sen harbiden kaşınıyorsun. Seni kaşıyacağım. Sen bittin. Birazdan yine başka bir karaktere dönüşünce ben ondan hıncımı alırım yine. Burası ne böyle ya? Karanlık. Burada aa çok güzel. Bebek Sonic gel atla, parkur var. Burayı çok güzel bir şekilde yaptım.
Ben geliyorum bir dakika.
Gelirken hemen bir tane karaktere dönüşeyim mesela, korkutayım onu. Bu da yeni karakter Yarnaby. Bilenler biliyordur. Bebek Sonic gelsin. Şimdi onu trolleyeceğim.
Sonunda yaptım, sonunda başardım. Aa! Aa! Anam! İmdat! Enes amca! Aa, nereye gittin? Enes amca neredesin? Yardım et!
Arkadaşlar bundan ben olsam ben de korkarım. Nereye saklandı? Buraya bir yere saklandı.
Olamaz. Ne yapacağım? İmdat! Kimse yok mu? İmdat! Hey canavar, beni ısırmasan olur mu? O kafa sallıyor. Tamam o zaman. Arkadaş olalım. Sen beni ısırma. Tamam mı? Aa, kafa sallıyor. Çok tatlı.
Arkadaşlar ona şaka yapıyorum. Tabii ki de onu ısıracağım. Aşağı inmesini bekliyorum.
Tamam ben o zaman buradan aşağı ineyim. Arkadaş olduk mu biz seninle?
Kafa sallayayım yine. Aynen.
Vay be, çok tatlısın sen. Bana saldırma, Enes amcaya saldır, tamam mı?
Yine kafa sallıyorum arkadaşlar.
Sen çok tatlısın. Senin ismini köpüş yapayım mı?
<laughs> Şöyle vurayım onu şöyle.
Aa, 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 tamam tamam tamam, yapmayacağım yapmayacağım. Özür özür. Eyvah, Enes amca yardım et.
Bebek Sonic! Ha, sonunda! Neredesin sen ya?
Ya sen niye kayboluyorsun Enes amca? Beni bir şey kovalıyor. Sen yoksun ortada.
Bebek Sonic ben aşağı indim. Sana bakmaya sen buradasın.
Evet ben buraya geldim. Neyse ben burada bir tane buton buldum.
Buton mu? Tamam. Gel, burada bir tane kapı var. Galiba trene binip gideceğiz.
Tren mi? Tamam o zaman hadi gidelim.
Hadi gel gidelim.
Geldik değil mi?
Geldik geldik burası. Tren durdu. Burada bir tane sandık var. Açmak ister misin?
Tamam, yukarıda da bir tane ölü var.
Evet, birisi ölmüş. Al bebek Sonic. Birlikte yukarıya çıkalım. Çık bakalım, çıkabilecek misin? Hop.
Geliyorum bir dakika. Hulk'u nasıl attım hatırlamıyorum.
Evet doğru, helal olsun. Geldin. Burası nereye gidiyor? Dikkat et. Önümüze korkutucu bir şey gelirse vallahi ben kaçarım yine.
Sen git o zaman önden.
Gel gel ya, beraber gidelim. Aa, ok ve yay çıktı. Tamam. Buradan galiba şuraya ok atacağım. Attım, açıldı. Hadi gidelim.
Tamam Enes amca, hadi koş gidelim.
Bebek Sonic, seni korkutan bu canavarlar nerede? Bir tek seni mi korkutuyorlar? Beni neden korkutmuyorlar? Allah Allah.
Bilmiyorum. Seni korkutan kimse yok. Beni hepsi korkutuyor. Enes amca ben burada kaldım ya.
Pardon bebek Sonic. Seni bırakmak istememiştim. Yanlışlıkla oldu.
Bu nesi ne böyle?
Bilmem. Burası da garip bir yer. Şurasına bak, katman kayasından. Burada bir sürü renkli kapı var. Acaba hangi renkli kapıdan geçmemiz gerek?
Aşağıda da bir yer var.
Oha! Ne kadar garip bu. Harbiden aşağıda da bir yer var. Gel etrafa bir bakalım. Açık kapı var mı? Bakalım bakalım.
Burası burası.
Aa, burası açık. Aşağıya iniyorum. Aa! Ya yeter ama bebek Sonic. Harbiden çok fazla oluyorsun. Bunlar ne böyle?
Ne bunlar? Ben korkuyorum. Bunlar kötü bir şey değil değil mi?
Bilmiyorum, normal oyuncak işte, korkma.
O zaman aymamda da sıkıntı olmaz değil mi?
Olmaz olmaz. Bu ileride ne olacağını bilmiyoruz ama dikkat edelim. Burası bir yere bağlanıyor. Buraya bağlandık. Burada ne yapacağız? Aa, sandık var. Sandıktaki butonu aldım. Tamamdır. Gel, butonu aldım bebek Sonic, gidebiliriz.
Bu buton ne yapıyor?
Bilmiyorum ama sen o elindeki oyuncağa dikkat etsen iyi olur. Kötü bir şey olur.
Ya öyle söyleme Enes amca ya. Anlattım oyuncağı.
Yerine koy geri. Belki korkutucu bir şey gelir yine ben yokken.
Of ya. Tamam koydum.
Gel bakalım, bu butonu artık o yukarıdan çıkamayacağımıza göre buradan çıkarız diye düşünüyorum. Şuradan atlasak mı? Gel bakalım, butonu koyduk.
Ben atladım.
Hile yaptın. Hilenin sonucunda umarım kötü bir şey olmaz sana.
Öcü öcü. Tamam ben butonlu yerden gidiyorum. Tamam tamam yapıyorum.
Arkadaşlar şimdi bebek Sonic'i yine değişip trolleyeceğim. Bak, bebek Sonic az önce yanımdan geçti. Görmedi beni.
Eyvah. Catnap. Aa, İmdat yardım edin. Catnap ne yapıyorsun lan sen, manyak mısın? İmdat. Git buradan.
<laughs> Nasıl korkuyor arkadaşlar. Durun şöyle bir sıkmaya çalışayım şunu.
Aa, boğazımı çıkmaya çalışıyor Catnap. Yardım edin. Kimse yok mu?
<laughs> Arkadaşlar Catnap gördüğünüz gibi boğazını sıkmaya çalışıyor. Çünkü Catnap uyutuyor. Uyuttuğu için de böyle boğazını falan sıkarak bir şeyler yapıyor. Onu ben tam anlamadım.
Eyvah. Catnap gördü mü acaba?
Görmemiş gibi yapalım arkadaşlar. Şurada durayım. Bakalım ne yapacak bebek Sonic beni burada görünce.
Burada ne yapacağım ki? Galiba bilgisayarın yanında butona bastım. Ne oldu? Aa, Catnap geldi. Anam! Git buradan. İmdat! Enes amca yardım et, öleceğim.
Buradaki buton nereye gidiyor ya? Aa! Orada yer açılmış. Orası katman kayalı yerdi. Ben ondan önce gideyim, bebek Sonic'ten önce. Sonra yine onu trollerim.
Ah, git buradan Catnap. Ben oraya gideceğim ben. Sen gitmeyeceksin. Aa, tamam tamam ben gitmiyorum, vazgeçtim.
Arkadaşlar çok iyi ya. Bebek Sonic şimdi birazcık daha trolleyeyim.
Öce, öce, öce. Aa!
Bebek Sonic neredesin? Bebek Sonic!
Enes amca sen misin? Neredesin?
Arkadaydım ben. Sen burayı açmışsın, helal olsun.
Bak burada bilgisayar var. Bu bilgisayarlarda ne yapacağız?
Bilmiyorum. Buralarda bir şeyler yok gibi ama ya. Ha? Orada bir tane kapı var. Bak, yeşil yünlü.
Oraya buton koyacağız o zaman.
Evet, butonumuz da yok. Burada bir tane buton var. Buna bastım, ne oldu?
Bu ne gerçekten Enes amca bak.
Vay be. Gizli yer açtık. Gel bakalım, gidelim. Hii.
Bebek Sonic burası korkutucu.
Vay Enes amca yanımdan ayrılma. Elimi tut.
Elini mi tutayım? Sen kaç yaşında çocuk oldun? Bebek misin?
Evet lütfen Enes amca ne olur.
Tamam beni takip et. Sakın arkamdan ayrılma, tamam mı?
Tamam ayrılmıyorum. Sen de çok hızlı gitme tamam mı?
Tamam gitmiyorum hızlı. Nasıl korkuyor arkadaşlar ama. İşte böyle korkuturum adamı. Sen bana vurursun he, beni trollersin. Burada bir tane sandık var. Buton! Buton buldum Bebek Sonic.
Yaşasın. Hadi hadi gidelim.
Hadi gel gidelim, geri dönelim. Umarım karşımıza öcü çıkmaz.
Enes amca bak korkutma beni. Bak altıma çişimi yapacağım şimdi ya.
<laughs> Çok komiksin Bebek Sonic ya. Sen harbiden komik bir çocuksun. Şaklabansın şaklaban. Gel gidelim buradan. Burası nereye gidiyor ya? Aa bak.
Enes amca bu ne böyle?
Kapıyı açalım. Ah açıldı. Vay canına. Yine oradan bir yer var. Bakalım burada ne yapacağız? Burada taşlar var. Başka ne var? Aa yine buradan aşağı iniliyor.
Uf Enes amca ben çok yoruldum. Lütfen mola.
Ne molası ya? <laughs> Arkadaşlar Bebek Sonic yorulmuş. O zaman şöyle yapalım. Bu videonun burada sonuna gelelim arkadaşlar. İkinci bölümünün devamını istiyorsanız lütfen kanala abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kanala abone olup like atıp bir de bildirimleri açarsanız bu videonun devamı gelecektir. Bakalım sizden güzel bir like istiyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Yana çıkan videoyu lütfen tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın canım ailem. Sizleri seviyorum. Bay bay.